Bağımlılıkları ve psikolojik sorunlarından dolayı ailesini ve hayatını ihmal eden, dayanılmaz acılar ve pişmanlık çeken bir adam, bu pişmanlıklarından dolayı ailesini ve kendisini öldürüyor. Hayatının basitçe son bulduğunu, cennete ya da cehenneme gideceğini düşünse de arafta sıkışıp kalıyor. Buradan kurtulmasının tek yolu ise yaşadığı evde daha önce yaşamış ve kendisiyle benzer sorunlardan ölen 3 kişinin hikayesini tekrardan deneyimlemek. Araftan kurtulup ebediyete ulaşmasının tek yolu bu. Karşınızda Visage'ın bilinmeyen hikayesi. Önceki videolarıma ilginiz için teşekkür ederim. Yorumlarda videolarla ilgili her şeyi belirtebilirsiniz. Ayrıca video hoşunuza gittiyse ve daha fazla bu tarz içerik görmek istiyorsanız beğenip abone olmayı düşünebilirsiniz. Videoya başlayabiliriz. İyi seyirler. İlk sahnede bir kişinin ailesini ardından kendisini acımasızca bir silahla vurduğunu görüyoruz. Daha sonra bu kişi ölmeyi umarken boş bir odada siyah bir sıvının üstünde uyanıyor. Tüm gücüyle önündeki kapıyı açıyor, gördüğü manzara ise yaşadığı evden başkası değil. Evin içinde biraz ilerliyor. Bir telefonun çalma sesine gidiyor. Burada komşusu Rose'dan bir telefon geliyor. Saat çok geç olduğunu ve küçük şeyler hakkında çok endişe eden biri olduğunu bilse de bizim hakkımızda endişe duyduğunu söylemek için aramış. 3 haftadır bizi dışarıda görmemiş. Ayrıca burada karakterin adının Dwayne olduğunu da öğreniyoruz. Biraz daha ilerledikten sonra radyoda bir ihbar Dwayne'i karşılıyor. Bozulmalardan zar zor anlaşılsa da ana mesaj Dwayne adında birinin ailesini ve kendisini öldürdüğü, yani baştaki kişinin Dwayne olduğunu öğreniyoruz. Peki nasıl ölmedi? Cevap basit. Aslında öldü. Ancak arafta sıkışıp kaldı. Ne cennete ne de cehenneme gidip ruhunu ebediyete ulaştıramadı. Hayalet olarak evin içinde dolaşıyor. Bunu da saatlerin 3.33 olmasından anlıyoruz. Bütün saatler 3.33'te tıkanıp kalmış. Dwayne'in buradan kurtulmasının tek yolu ise bu evde daha önce yaşamış 3 kurbanın hikayelerini onların gözünden deneyimlemesi. Ayrıca evde dolaşırken klorpromazin etiketli, şizofreni, psikoz gibi psikolojik hastalıklara verilen antipsikotik haplar ile karşılaşıyoruz. Bunlar Dwayne'in daha önceki bağımlılıklarının bir sembolü ve oyun içinde Dwayne'in akıl sağlığını yüksek tutmasına yarayan ilaçlar. Evde paranormal olayları göz ardı ederek biraz daha ilerledikten sonra bir çizgi roman sayesinde evin daha önceki sakinleri ve komşu Rose'un hikayesi hakkında bilgi alıyoruz. Lucy adında küçük bir kız, Dolores adında yaşlı bir kadın, Lewis Tyler isimli bekar bir erkek, Rakan isimli genç bir erkek ve en sonunda Dwayne. Dwayne daha sonra bulduğu bir kamera ile bir ağaç evin içinde Lucy'nin hikayesine başlıyor. Lucy, ailesinin tek çocuğu olan gayet tatlı ve normal bir kız. Eve taşındıktan sonra kendisiyle televizyondan iletişime geçen ve arkadaşım diye bahsettiği bir varlık ile konuşuyor. İlk başlarda sorun olmasa da zamanla anormal davranışlar geliştiriyor ve en sonunda çok sevdiği evcil kuşunun kafasını ısırıyor. Yol boyu Lucy'nin deneyimlerine birer gönderme olan sürreal odalarla karşılaşıyoruz. Biraz daha ilerledikten sonra bir küvete uzanıp Lucy'nin ailesiyle olan sorunlarına tanıklık ediyoruz.
Why would she do that? She Loved Pico.
I don't know. She's never done anything like it.
Ayrıca ailesinin doktorlardan yardım aldığını, onların şırınga ile tedavi denediğini ancak durumların daha da kötüleştiğini öğreniyoruz. En sonunda Lucy kendini banyoya kilitliyor ve hayaletin etkisiyle çenesini koparıyor. Ailesi ise odaya gelene kadar kan kaybından çoktan ölüyor. Dolores'in hikayesinde ses oynatıcıya bir kaset taktığımızda kocası George'un konuştuğunu duyuyoruz.
Dolores' symptoms are aggravating. Doctors tell me it's become very hard to pinpoint the exact disorder. They tell me she's got symptoms of schizophrenia, bipolar disorder, psychosis, dementia, and more.
Burada Dolores'e birden fazla mental hastalık teşhisi konulduğunu öğreniyoruz. Bir noktada Dolores, kocası George'un onu zehirlemek istediğini düşündüğü için onu 7 bıçakla öldürüyor. Ardından suçluluk duygusuyla kendini de asıyor. Bir sonraki kişi Lewis Taylor ancak özel bir hikayesi yok. Hikayenin ilerleyen kısımlarında buraya geri döneceğiz. Sonraki hikaye Rokan'ın. Genellikle hastanede geçiyor. Kendisi skopofobi denilen bir hastalıktan muzdarip. Birilerinin bir şeylerin sürekli onu izlediğini düşünüyor. Doktorların kendi arasında konuştuğu bir sahne var. Rokan'ın durumu hakkında konuşuyorlar. Rokan bir örgütün sürekli onu izlediğini düşünüyor. Hatta doktorlar ona onun evine giren kişinin neden bunu yaptığını sorduğunda o onların bunu zaten bildiğini ve sorumluların da onlar olduğunu belirtiyor.
I have the information you requested concerning the patient that came in tonight. He claims that someone broke into his house and tried to strangle him, and that he used his firearm in an attempt to defend himself. What's weird is that there's nothing in the police report that indicates any break-in. There are some minor bruises on his body, but they all seem self-inflicted. The police also interrogated the neighbor who called the police. She claims to have seen him tossing books from his bookshelves frantically, seemingly searching for something.
And what was he searching for?
It's hard to tell. He refuses to answer most of our questions, claiming we already know the answers. He believes we're partly responsible for what happened.
Sinematiklerde gözsüz insanların onu izlediğini görüyoruz. Bir sonraki sinematikte Rokan kendini camdan atıyor ve iki bacağı da kırılıyor. Hikayede ilerledikçe tekerlekli sandalyedeki Rokan'ın artık saldırgan eylemlerde bulunmadığı için taburcu olabileceği haberini alıyoruz. Sonraki sinematikte Rokan bağırarak gizemli örgüt hakkında çok daha fazla bilgisi olduğunu ve onları ifşa edeceğini söylüyor. Ardından gizemli bir karakter arkasındaki kapıyı ışıklar kapanmadan önce kapatıyor ve etraf karanlıklaşıyor. Devamında Rokan'ın acı içerisinde bağırışlarını duyuyoruz. Hikayenin devamı bizi evin son sakini Dwayne'e götürüyor. Kendisi fazlasıyla alkolik ve bazı sorunları var. Oyun içindeki 7 video kasetinden birinde veba maskeli bir adamın ona bir yudum daha almasını, ardından her şeyin düzeleceğini söylüyor. Bir başka kasette ise ailesini fazlasıyla ihmal ettiğini görüyoruz. Bunlar da onda psikoz ve karanlıkta halüsinasyon görmesine neden olan bir hastalık geliştiriyor. Açgözlülük isimli bir kasette Dwayne'in büyük harflerle umurunda değil isimli bir sözleşmeye imza attığını görüyoruz. İhmal kasetinde Dwayne'in bira dolu kutularla donatılmış sonsuz bir koridorda yürüdüğünü görüyoruz.
Nothing but beer.
It's a beautiful evening. The grocery store is the place to be right now. We've got all your needs for food, especially drinks covered.
Hoparlörden konuşan bir kişi sürekli onu bira almasına teşvik edecek sözler söylüyor. Bu da bağımlılığı yüzünden ailesini ihmal ettiğine dair bir gösterge daha. Bir sonraki kaset Dwayne'in artık ne kadar içi boş bir hale geldiğini gösteriyor. Artık bir ruhu yokmuş gibi. Bir başka sahnede Dwayne'in gerçek yaşamındaki suçluluğunu sembolize eden birkaç hap alıyor. Sonraki sahne gerçekten önemli. Karısının Dwayne'i önemser bir halde konuştuğunu görüyoruz. Ancak sesi ve görüntüsü sonradan değişiyor.
What do you want to run from so bad that you drug yourself every day? Do you want to die, Dwayne?
I could help you with that, you know. I'm only with you because you have money. It's probably blood money, but I don't care. I don't care about you. If you want to die, I'll happily oblige.
Buradan öğrendiğimiz şey ise Dwayne'in insanlara ölümüne sebep olacak bir projede çalışması ve bundan dolayı kendini fazlasıyla suçlaması. Ride isimli video kasetinde her şey daha da netleşiyor. Kaset Dwayne'in çalıştığı bir laboratuvarda geçiyor. Bunun burada çalıştığını anlıyoruz çünkü bir tabloda ismi geçiyor. Aynı zamanda başka bir tabloda psikoaktif bir halüsinojik madde olan LSD'nin kimyasal yapısını görüyoruz. Bir sonraki kaset bir su arıtma tesisinde geçiyor. Bu çalıştığı su arıtma tesisinde ise bu kimyasalları insanların suyuna katmaya çalışıyorlardı. Bu noktada size Project MK Ultra adı verilen bir projeden bahsetmek istiyorum. Bu proje 50'li ve 60'lı yıllarda CIA'nin Amerika düşmanlarına karşı kullanmak üzere bir zihin kontrol cihazı yapmak istemesi üzerine harekete geçti. Yöneticisi Sidney Gottlieb 240 bin dolar ödeyerek vakıf adı altında hastanelere, kliniklere ve hapishanelerde deneyler yürütülmesini söyledi. Bu zihin kontrol projesi insanlık için bir leke olsa da oyunda da bu işleniyor denilebilir. Yani daha önceki sakinlerin ve daha birçok insanın başına gelenlerin sorumlusu bu denilebilir. Dolaylı yoldan da Dwayne. Lucy'nin Dolores'in ya da Rakan'ın içtiği suyun içinde kimyasal olduğundan haberi bile yoktu. Sonraki kaset hapishanede geçiyor ve Dwayne her şeyin başında uyandığı siyah maddeyle kaplı bir figür tarafından kovalanıyor. Son kasette ise su arıtma tesisinde bütün borulara bağlanan bir kuyu ve yanında tonlarca ceset görüyoruz. Ardından o figür Dwayne'i kuyuya çekiyor. Benim fikrimce bu siyah figür Dwayne'in yaptığı işten dolayı duyduğu pişmanlığın bir sembolü. Zihninde onu sürekli kovalıyor ve asla peşini bırakmıyor. Kasette hikayesi olmayan Lewis Taylor'ın da kim olduğunu öğreniyoruz. Bir çalışan kartında ismini gördüğümüz için muhtemelen o da su arıtma tesisinde çalışan birisi. Yani o da projenin bir çalışanıydı. Dwayne'in kurbanı olmadığı için de hikayesini deneyimleyemiyoruz. Hatta tam aksine kendisi de Dwayne gibi bir suçluydu. Lucy aslında televizyonda sürekli halüsinasyon görüyordu. Ona enjekte edilen şırıngalar da etkisini daha da artırıyordu. Dolores'e verilen ilaçlar onu iyileştirmek yerine durumunu daha da kötü yapıyordu. Rakan deneyi çözmeye en yaklaşmış kişi gerçekten de izleniyordu. Hatta onun bölümünü oynarken her şeyi sürekli kamera açısından görmemizin nedeni de bu. En sonunda Dwayne bütün hikayeleri deneyimleyip hepsindeki onlarca bulmacayı geçebilirse cennete ulaşıyor ve hikaye burada son buluyor.